Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Beytullah'tan selam ediyorum. Kıymetli dostlar, bugün Perşembe, 12 Haziran Perşembe. Sabah ezanı için, sabah namazı için Beytullah'tayız. Çok kalabalık. Millet veda tavafı yapmak için bizim gibi gelmişler. Biz de bugün veda tavafı yaptık çünkü yarın akşam Allah nasip ederse bavullarımızı hazırlayacağız saat 1 gibi bu akşam. Cuma sabahı inşallah biz de yola çıkacağız. Dolayısıyla çok kalabalık. İşte bu kalabalık üst kata yönlendirdi bizi ve en üst katta tavafımızı yaptık. Ve şimdi sabah ezanı için buradayız. Rabbim gelemeyen kardeşlerimize gelmeyi nasip eylesin. Bu ezanı Muhammedi hürmetine Rabbim onları da davet etsin inşallah. Hasta olan kardeşlerimize Şafi ismi şerifiyle şifalar versin Rabbim. Dertli olan kardeşlerimize derman versin. Borçlu olan kardeşlerimize odama ödeme kolaylığı ve kararlılığı versin inşallah. Burası canlı bir şehir. Saat 4'ü 10 geçiyor. Sabah ezanı okunuyor burada. Rabbim bu duyguyu yaşatsın inşallah. Anlatılmaz yaşanır dedikleri bu duyguyu sizlere de yaşatsın inşallah. Evet, bazen çok sıkıntılı, zor geçiyor günlerimiz ama Kabe'yi gördüğümüz andan itibaren bütün o sıkıntılar bir anda gidiyor. Müminlerle beraber bu akıntıya, bu sele kapılıyoruz ve bütün sıkıntılarımız, bütün dertlerimiz bir anda unutuluyor. Elhamdülillah unutuyoruz ve kendimizi huzura veriyoruz. Sevdanın peşinde koşuyoruz. Kara sevdanın etrafında dolaşıyoruz. Beytullah'ımızın etrafında dolaşıyoruz. Rabbim sizlere de nasip eylesin inşallah. Rabbim şu mübarek yerlere gelmeyi, dünya gözüyle görmeyi Rabbim sizlere de nasip eylesin inşallah. Evlatlarımızı hayırlı evlat eylesin. Eşlerimizi, çoluk çocuğumuzu rızası istikametinde bir hayat süren kullarından eylesin. Bizleri de son anımıza, son nefesimize kadar bu yoldan ayırmasın inşallah. Şu ezanı Muhammedi'nin Davetine icabet eden kullarından eylesin. Namazında, niyazında eylesin. Hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan kaçınan kullarından eylesin inşallah. Rabbim cümlenizin yar ve yardımcısı olsun. Şimdi ezanla sizleri baş başa bırakıyorum.
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله
La ilahe illallah.
لا إله إلا الله.
Evet, Allah kabul eylesin inşallah. Rabbim dualarımızı, haccımızı, umrelerimizi, tavaflarımızı, dualarımızı, hayır ve hasenatlarımızı kabule karin eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden, daima.